Zcash Türkiye YouTube kanalından herkese selamlar. Bu kanalımızın ilk videosu olacak ve Zcash hakkında tüm bilgileri içeren bir video serisi yapmaya başladık. Bu videomuzun konusu ise temelden bir başlangıç olan Zcash nedir, Zcash'i öğreniyorum. Videoya başlamadan önce sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Aktif olarak her konuda sizlere destek sunmak için toplulukta hazır olarak bulunacağız. Şimdi ilk önce Zcash nedir bunu öğrenmemiz gerekiyor. Zcash bir gizlilik projesidir. Tüm finansal bilgilerinizi gizli ve kontrolünüzde tutan dijital bir para birimi ve bir değer deposudur. Zcash ekonomik özgürlüğü güçlendirmek için oluşturulmuş bir kripto para birimidir. Tasarımı Bitcoin'e benzer, aslında Zcash orijinal Bitcoin tabanından yaratılmıştır. Ancak arada bir durum var. İşlem bilgilerini şifreleyen ve kullanıcıların varlıklarını korumalarına olanak tanıyan bir gizlilik teknolojisi kullanıyor. Gemini, Coinbase gibi birçok borsada Zcash işlemi yapabilirsiniz ve ayrıca Binance üzerinden de hızlı bir şekilde Zcash alışverişi gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer konumuz ise Zcash'in amacı nedir? Zcash, Bitcoin'deki gizlilik sorununa derinlemesine bir bakış sunan ve yenilikçi bir çözüm sunan bir kripto para projesi. Anonim olduğu yönündeki ününe rağmen Bitcoin'in işlemleri aslında herkese açıktır ve herkes tarafından görülebilir. Bu gizlilik eksikliği yaratıcısı Satoshi Nakamoto tarafından kabul edilen Bitcoin'in tasarımındaki büyük bir kusurdur. Bu video Bitcoin'deki gizlilik sorununa ve Zcash'in sıfır bilgi kanıtlarının kullanımına nasıl çözüm sağladığına dair derinlemesine bir bakış açısı sağlayacaktır sizlere. Zcash'in ekonomisine gelecek olursak tıpkı Bitcoin gibi Zcash'in yirmi bir milyonluk sabit bir arzı vardır. Herhangi bir şekilde yükselme veya düşme söz konusu değildir. Enflasyon çizelgeleri de aynıdır. Zcash'in parasal tabanı Bitcoin ile aynı, yirmi bir milyon Zcash para birimi. Her yetmiş beş saniyede bir Zcash blok zincirine yeni bir blok çıkartır ve üç virgül yüz yirmi beş Zcash'lik bir blok ödülü dolaşıma girer. Blok ödülünün miktarı yirmi bir milyon Zcash'in tamamı dolaşıma girene kadar yaklaşık her dört yılda bir yarıya iner. Zcash enflasyonu Bitcoin'in enflasyonunu neredeyse birebir taklit eder. Bu doğrultuda da yani Bitcoin ilerlemesiyle Zcash ilerlemesi her zaman aynı. dört yılda bir gerçekleşen halving dönemiyle birlikte otomatikman madencilik ödülleri yarı yarıya azalacak şekilde tasarlanmıştır. Kasım iki bin yirmi itibarıyla Zcash blok ödülünün yüzde yirmisi geliştirme fonuna dağıtılır. Geliştirme fonu da şu şekilde: Zcash'in birçok geliştiricisi, farklı alt kolları, farklı alt dalları var. Bu doğrultuda da geliştiricilere projenin ilerlemesi için ayrılan bir finansal bölüm var.
Burada bir araya girmek istiyorum çünkü sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz bizim için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızı takip ettiğiniz sürece sizlere daha fazla, daha güncel bilgiler aktarabilir ve bu doğrultuda sizlerle birebir temaslar kurabiliriz. Zaten bütün sosyal medya hesaplarımızı burada görüyorsunuz. Bu serimizin ilk videosu. Her hafta düzenli olarak farklı bir bölüm ile ilgili videolar gelecek. Siz de Zcash hakkında yeni bilgiler öğrenmek istiyorsanız bize yorum kısmında veya Telegram gruplarında sorular sorarak bu doğrultuda ilerlememize yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Zcash Türkiye devam ediyor.